Sarı ve yeşil renkler karaları gösteriyor. Bu mavi bölümlerse suları gösteriyor. Ülkemizin büyük bölümünün karalardan oluştuğunu, üç tarafının sularla çevrili olduğunu görüyoruz. Ayrıca ülkemizde irili ufaklı su kütlelerinin bulunduğunu da görüyoruz.
Evet, devam ettirsek.
Küreye tıklayıp sürükleyerek dünya modeli üzerinde karaları ve suları inceleyiniz.
Evet. Evet, devam ettir.
Dünya yüzeyinde karalar mı yoksa sular mı daha fazla alan kaplıyor?
Dünya modeli üzerinde gördüğümüz bu büyük kara parçalarına kıta adı verilir. Kıtaların arasındaki bu sular da okyanus olarak adlandırılır. Okyanuslar dünyadaki en büyük su kütleleridir. Dünya modelini incelediğimizde su tabakasının büyük bölümünü okyanusların oluşturduğunu görürüz.
Dünyanın uzaydan çekilen görüntülerine de bakıldığında dünyamızın büyük bölümünün sulardan oluştuğu görülüyor. Dünya yüzeyinde suların kapladığı alan, karaların oluşturduğu alanın yaklaşık üç katı büyüklüğündedir. Bu nedenle uzaydan bakıldığında dünyamız mavi bir küre gibi görünür. Unutmayalım.
Farklı amaçlar için hazırlanmış dünya modellerinde karalar farklı renklere boyanmış olabilir. Örneğin bu dünya modelinde her ülke ayrı bir renge boyanmıştır. Haritalarında farklı amaçlar için çizilmiş türleri vardır. Bu amaçlara uygun olarak farklı renkler kullanılabilir. Örneğin bu harita ülkemizdeki illeri göstermektedir ve pek çok renk kullanılmış.